Bu linki kopyalıyorum arkadaşlar. Ee, siz de bunu bu şekilde copy paste yaparak kurulumunu yapabilirsiniz. Buraya yapıştırarak kurulumu başlatıyorum arkadaşlar. Evet, şurada A'yı almayı unutmuşuz. Apt get install diyerek gerekli olan bütün paketlerin Ubuntu server'ım üzerine kurulmasını sağlıyorum arkadaşlar. Evet, paketlerimi kurdum arkadaşlar. Bu bölüm ise Ubuntu on iki sıfır on iki nokta dört nokta dört versiyonu için gerekli olan paketler. Ee, bunları da dilerseniz o versiyonlarda kurabilirsiniz. Ben hepsini tek tek geçeceğim. Az önceki komutta bunlardan birkaçı mevcut zaten. Dikkatli okursanız komutu görüntüleyebilirsiniz orada da. Yes diyerek devam ediyorum. Son olarak bu paketi de install edelim. Evet, şimdi bu komutları da sırasıyla uygulayalım arkadaşlar. Evet. Şu an e, Ubuntu server'ımızı gerekli şekilde konfigüre ettik. Sıra geldi Zimbra server'ımız için gerekli dosyayı indirmeye. Google'ı açıp Zimbra download diyorum arkadaşlar. Hemen Zimbra Collaboration ve Open Source için iki tane başlık yazan linkim geliyor. Şimdi burada biz e, Open Source'u kullanacağız arkadaşlar. Collaboration dediği versiyon ücretli versiyonu oluyor. Open Source bölümüne tıklıyoruz. Download Now. Tıklıyoruz arkadaşlar.
Download page diyorum. Evet arkadaşlar, şu an ee, Zimbra sekiz altı sıfır G A Release versiyonlarını burada görüntüleyebilirsiniz. Bizim kurulum yapmış olduğumuz sistem Ubuntu on dört sıfır dört L T S versiyonu. Şimdi arkadaşlar, bu dosyayı ister e, manuel olarak Windows ortamında indirirsiniz. Daha sonra benim şu an yapmış olduğum gibi şuraya indirirsiniz. WinSCP ile bağlanırsınız. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir yüz elli username root, bu şekilde bağlantı kurup manuel olarak atabilirsiniz. Aynı bir F T P server'a atar gibi. Dilerseniz doğrudan Ubuntu server'a bunu download edebilirsiniz. Şu an ikisini de göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle burada bu linkin üstüne sağ tıklıyorum. altmış dört ve seksen altı için gerekli olan bütün paketler bunun içinde var. Bağlantı adresini kopyala diyorum ve sonrasında wget komutuyla wget komutuyla dosyamı indirmeye başlıyorum. Sağ tık paste deyip OK dediğim zaman gördüğünüz gibi şu an Zimbra bunu indirmeye başlıyor. Ubuntu indirmeye başlıyor arkadaşlar. Bunu burada yapabilirsiniz. Ben e, dosyayı daha önce indirdiğim için manuel olarak atacağım buraya. Root dizinin içerisine atacağım arkadaşlar ben. Kopyalamayı yarıda kestim. Dosyamı tutuyorum. Buradan sürükle bırak yaparak transfer ediyorum şu an. Bu işlemi yapabilmek için arkadaşlar, eğer benim yaptığım gibi root dizininde çalışacaksanız muhakkak az önce göstermiş olduğum root permission login permit root login kısmını devre dışı bırakmanız gerekiyor.
Şu an ben e, download edilmesini beklememek için dosyayı daha önce indirmiştim. Buradan kurulum yapacağım arkadaşlar. Siz eğer ilk defa yapacaksanız az önce gösterdiğim gibi wget komutunu girip linki yapıştırıp dosyanın inmesini bekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an Ubuntu server'ım üzerine Z C S altı sıfır versiyonunu indirdik. İndirdiniz. Ben lokalden transfer ettim. Şimdi dosyamızı indirdik. Öncelikle root dizinimize bir bakalım. Ls komutuyla. Gördüğünüz gibi indirdiğim dosya burada. Şimdi bu indirmiş olduğum dosyayı ne yapacağım arkadaşlar? RAR'dan sıkıştırılmış, yani T G Z formatından extract edip çıkartacağım dışarı. Bunun için tar tire z x v f komutunu kullanıyorum ve z c diyerek dosyama tab tuşuyla bu şekilde otomatik buldurmasını sağlayıp OK diyorum. Şu an dosyamı extract ediyor arkadaşlar. Sıkıştırılmış halinden dışarıya çıkartıyor. Evet arkadaşlar, şurada da bunu detaylı görebilirsiniz zaten. Refresh edelim. Gördüğünüz gibi dosyamı extract etmiş durumda. Şu an bütün kurulum dosyalarım burada. Biz birazdan install sh diyerek kurulumu başlatıyor olacağız. Öncelikle cd zc tab diyorum. Dosyamın içerisine giriyorum ve alest ls listele komutuyla dosyanın içerisindeki e, alt dosyaları dosyaları görüyorum, uygulamaları görüyorum. Şimdi arkadaşlar burada artık kurulumu başlatıyorum. Nokta bölü install sh diyerek kurulumu başlatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an burada size kurulum için gerekli olan kurulum için gerekli olan dosyaların yüklü olmadığını söylüyor arkadaşlar. Bu dosyaları şimdi yüklüyor olacağız. Burada bana lisans koşullarını kabul edip etmediğimi soruyor arkadaşlar.
Burada yes diyerek devam ediyorum. Gördüğünüz gibi paketlerimi çıkarttı. Artık e, yüklenecek paketleri bana sırayla soracak. Zimbra L D A P kuracak mıyız? Yes. Zimbra Logger? Yes. Zimbra M T A? Yes. Zimbra D N S Cache? Yes diyorum. S N M P? Yes. Zimbra Store? Yes. Zimbra Apache Server kuracak? Yes diyoruz. Zimbra Spell? Yes diyoruz. Name Cache? Yes diyoruz. Proxy diyor. Ben proxy kullanmayacağım için no diyorum. Evet, şu an e, az önce seçtiğim bütün paketleri modify edecek. Yes diyerek devam ediyorum arkadaşlar. Bundan sonrasını bekliyoruz artık. Şu an Zimbra Server'ım kurulumu yapıyor arkadaşlar. Zimbra Server'ım, daha doğrusu Ubuntu Server'ım üzerine kuruluyor arkadaşlar. Dosyalarımı tek tek kuracak şimdi. Bu işlem biraz sürecek. Beklemeniz gerekiyor burada. Evet, şu an az önce seçtiğim bütün paketleri tek tek yüklüyor arkadaşlar. Şu an yüklemesini bitirdi ve e, bana kuruluma dair e, bilgiler ekranını getirecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burada incelemeyi yaptığımız zaman e, bakın şurada admin password'ün ayarlanmadığını söylüyor. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Zimbra Server için bir admin hesabımız var ve buna bir parola belirlememiz lazım. Şu an e, yüklenmiş ve aktif çalışan bütün e, paketleri, bütün e, bileşenleri burada okeylemiş. Bizim yapmamız gereken yedinin içerisine girip bir admin password belirlemek. Burada e, Spell Server'ın U R L adresi gibi bilgiler de var arkadaşlar. Ben burada yedi diyorum. yedinin içerisinde dört numarayı seçiyorum arkadaşlar. Bakın şurada gördüğünüz gibi şu dört numarayı seçerek bir password belirleyeceğim.
dört diyorum. Şimdi burada bir parola belirlememi istiyor. Yazacağım parola görünür bir parola olacak arkadaşlar. Burada çok gizli password'ümü giriyorum. Ve ardından Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi artık admin password'üm ayarlandı diyor. Kurulumu tamamlayabilirim arkadaşlar. Şimdi burada hemen e, select R ya da buradan bir e, rakam seçerek devam et diyor. Ben burada bütün işlemimi bitirdiğim için R diyerek buradan çıkış yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bütün dosyalarımı şu an bütün uygulamalarımı yükledi ve hepsi enable durumda. Artık e, kurulumu tamamlamak için A'ya bas diyor. A'ya basıyorum. OK diyorum. Ardından Yes diyorum. Enter diyorum. Sistemi modifiye etmek istiyor musun diyor. Yes diyorum ve artık bütün ayarlarımı yapılandırıyor sistem. Bütün değişiklikleri kaydedip set edecek. Evet, şu an e, C A sertifika server'ı ayarlıyor. Şu an sertifikayı Zimbra'da deploy ediyor. Bakın, şurada yaptığı bütün işlemleri tek tek takip edebilirsiniz arkadaşlar. L D A P server için S S L sertifikası oluşturuyor. Zimbra M T A için S S L sertifikası oluşturuyor. Mailbox'lar için aynı işlemi yapıyor.
Evet arkadaşlar, şu an kurulumu, installation'ı tamamladık. Bu ekranda yes diyerek devam ediyoruz. Kuruluma dair bilgilerin kaydedilip edilmemesini istiyor musun log dosyalarının diyor. Yes diyorum ve bana log dosyalarını nereye attığını gösterecek. Evet, şu an temp'in içinde şu adreslerden log dosyalarını görüntüleyebiliriz. Evet arkadaşlar, başarılı bir şekilde e, Zimbra Server kurulumu tamamladık. Herkese hayırlı uğurlu olsun. OK diyorum ve kurulumu tamamladım arkadaşlar. C D diyerek buradan çıkıyorum. Şimdi kurulumu tamamladık ve Zimbra server'ımıza erişmenin vakti geldi. Erişim adresimiz H T T P S bölü bölü mail nokta system lab nokta local iki nokta üst üste yetmiş yetmiş bir adresinden erişim sağlayabiliriz arkadaşlar. Buraya isterseniz Zimbra Server'ın I P adresini de girebilirsiniz. Güvenlik sertifikası uyarısı verecek. Burayı es geçerek devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık Zimbra Mail Server'ımızın login ekranı karşımızda. Admin kullanıcı adıyla giriş yapıyoruz ve az önce konsolda dört numarayı seçerek belirlemiş olduğumuz şifreyi buraya giriyoruz ve artık Zimbra Mail Server'ımızın yönetim paneline erişim sağlamış bulunuyoruz arkadaşlar. Burada e, arkadaşlar ilk default olarak sistem dilinizi algıladı ve e, Türkçe olarak kurdu. Şu an arkadaşlar Zimbra sürümü sekiz altı sıfır G A e, versiyonu. Sunucu bir tane var. Burada izle bölümünden çalışan serverların durumunu, sunucuların durumunu, servislerin durumunu görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an hepsi down durumda. E, muhtemelen Zimbra server'ı restart etmedik. Bu sebepten dolayı hepsi down durumdalar. Evet. Şimdi hepsi aktif duruma geldi arkadaşlar. Makinenizin hızına göre bu bölümlerin refresh süresi biraz e, değişebiliyor. Buradan ana sayfa diyoruz. Yönetim. Gördüğünüz gibi bir adet e-posta hesabımız var.
Evet arkadaşlar, şu an Zimbra server'ımızı başarılı bir şekilde kurduk ve yapılandırdık. Evet, e, şu an server'ımızın kurulumunu tamamladık. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. E, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.